Muş'ta hafta sonu on bin kişinin ziyaret ettiği Sultan Alparslan Parkı yerli ve yabancı turistleri bekliyor. İçerisinde birçok kompleks barındıran park özellikle Doğu Anadolu bölgesini ziyaret eden yerli ve yabancı turistler için cazibe merkezi haline geldi.
Muş'ta hafta sonu on bin kişinin ziyaret ettiği Sultan Alparslan Parkı yerli ve yabancı turistleri bekliyor.
Bak abi ya. Yedi bak bir bir.
Muş Valisi İlker Gündüzöz'ün girişimleriyle sekiz yüz seksen sekiz dönümlük bir alanda inşa edilen Sultan Alparslan Parkı içerisindeki hayvanat bahçesi ziyaretçilerini ağırlıyor.
Oturmuş. Bunlar bayağı da büyümüş gibi ya. sekiz yüz seksen sekiz dönüm ve Avrupa'nın ilk yirmisinde, dünyanın ilk ellisinde olan bir şehir parkı. Çok büyük bir park oldu. İçinde macera parkurları, zipline, spor tesisleri, su sporları tesisleri ki burada da Gençlik Spor Bakanlığımıza teşekkür ederiz. Spor Toto Teşkilatı'nın sponsorluk anlaşmasıyla desteği var. Yürüyüş alanları, piknik alanları olan çok fonksiyonlu, yediden yetmişe tüm insanlarımıza huzur verecek bir ortam oldu.
on üçüncü yüzyılda Anadolu Selçuklu Devleti döneminde inşa edilen Tarihi Murat Köprüsü çevresindeki Sultan Alparslan Parkı ayda yaklaşık yüz kırk altı bin ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. İçerisinde birçok kompleks barındıran park, özellikle Doğu Anadolu bölgesini ziyaret eden yerli ve yabancı turistler için cazibe merkezi haline geldi.
Sosyal ortamların gelişmesi, yaygınlaşması bizim genç nüfusu çok büyük oran teşkil eden Muş için önemliydi. Ama sadece Muş değil, çevre illerden de ziyaretçilerimizi Muş'a bekliyoruz. Bitlis, Bingöl, Van, Erzurum gibi çevre illerimizde inşallah bu hayvanat bahçesine gelsinler, görsünler ve Sultan Alparslan Parkımızın diğer aktivitelerinden de yararlansınlar.
Park içerisinde yer alan hayvanat bahçesi, bölgede yaşayan vatandaşlara ilk kez egzotik türlerle tanışma imkanı sunuyor. on dört türde altmış üç hayvanın yer aldığı hayvanat bahçesinde özellikle çocuklara çit dışından hayvanların beslemesi yaptırılarak hayvan sevgisi aşılanıyor.